Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar V S atacak var mı?
V S atacak adam mısın ya?
Ne?
Kim oğlum böyle aldınız?
Ne?
Elinde S K S gelmiş.
Kardeşim
S K S bot, bot silah kanka.
S K S'nin
Bot silahı mı?
Babası benim oğlum.
O zaman V S. Babası siz olun ama ben de oynayayım bari S K S'yi, kabul mü? Bitti. Bu kadar. Dostlar hepinize merhabalar. Ben CarL. Arkadaşlar bugün çok güzel yerel sohbet trolü yaptık. Videoya geçmeden önce like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Yine emülatör.
Abi Hoş bulduk da emülatörüm.
Kanka hoş geldin.
İsterseniz siz atmadan ben çıkayım.
Kanka dur la.
Abi yok hani emülatörüm.
Kanka şamp öncelikle Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldin. Draft, Barcelona, Pablo, Paris Saint Germain, ben Real Madrid, sen ise
kötü bir şey geliyor ama.
Çaykur Rizespor. Çaykur, Çaykur Rize.
O ne abi? Çaykur Rize.
Oo severim. Ahmet Spor.
Yok Beşiktaşlıyız.
Sekiz taşı mı?
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen yatıp kalkmadın, popülerlik kastın. iki buçuk milyon ne?
Allah'ım niye herkes aynı soruyu soruyor? Vallahi ben bir şey yapmadım. Ya şey diyorum işte arkadaşlar diyorum elli bir elli sekiz sıfır on beş yüz otuz dört popülerlik atar mısınız diyorum. Adam atıyor.
Kanka o popülerlik ne öyle?
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ananı satayım. Zafer.
Ne oldu?
Aa, bu Vural şey. Ananı satayım. Bak klanına gir, klanına gir.
Reymen ne yaptın?
Ananı satayım.
Niye anamı satıyorsun?
Giremiyorum klanına. Girdim. Lider kim?
Karavuz. Kar nedir? Karavur. Ananı.
Adamın ismini unuttunuz.
Kara Kara
Vural Üzül Allah'ım.
Cincinne cincinne, bir saatin bu cincinne. Cincinne cincinne.
Daha. Hakkı, kardeşim özellikle kızları mı seçiyorsun? <laughs> Yeter lan.
Kardeşim sabahtan kız arıyorum, sonunda bir odaya girebildim.
<laughs> Hadi be oradan.
Pazarı bir türlü boş bırakmıyor.
Vallahi abazalar boş bırakmıyor diye kızların odasına giriyorum tek. Abi kızım beş yaşındayım. Dayım. Ben bakalım böyle bir şey yapalım. Ha yapmıyorduk yapmıyorduk, deneyeceğiz. Bu sefer deneyeceğiz. Her zaman onlar mı yazacak lan, sıra bizde. Yeter.
İzle izle bak, izle abini bak. Nasıl abaza düşürüyorum izle.
A few moments later.
Evet.
Kanka. Kanka sen şu tik sana şey diyeyim. Benim TikTok'ta seni gördüm. Bak şimdi. Kar üzül. Kar üzüllülü. Beni duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum.
Sen Vural Üzül müsün?
Olta geldi.
Ben nasıl Vural Üzül olabilirim ki?
Bu kim?
Ben...
Alo.
Alo, alo, alo.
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 Sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor, çekiyor.
İyi aferin, kalabilirsin. Hadi.
Sıra bizde, sıra bizde, izle.
A few moments later.
Başlar. En sevdiğim emülatör.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Kral size bir şey diyeyim. İlk defa beni böyle bir karşılayan bir lobi görüyorum. Şu an duygulandım yani. Ağlayacağım.
Tabii tabii bebeğim. Zaten amacımız oydu.
Şimdi...
Bana bir erkek bulmak.
Ne? Ben bu odadan sapasağlam çıkabilecek miyim?
Canım ilk önce lobiyi çekiyorum özel.
He, başka abi?
Başka bir isteğim yok.
Bizi e, kötü yola düşüreceksin gibi duruyor ama.
Sen bu konuşan kim abi?
Ne dedin hayatım?
Hay, hay, ha, ne? Ne?
Troll yapıyorum biliyor musun? Beni bir dinle. Milletlere böyle troll yapıyorum.
Ha, ben de sana troll yaptım.
Gerçekten...
Şu an YouTube'dasın, haberin olsun.
Smoke weed every day.
Neden emülatörsün ya?
Ee, neden emülatörüm hemen açıklıyorum. Ee, oyun emülatörden de oynamamıza izin veriyor. O yüzden emülatörle giriş yapıyorum.
Kaç parmak oynuyor?
Ee, on parmak oynuyorum da arkada köpek can mı çekişiyor, ben mi yanlış diyorum?
Köpek değil ki o.
Ne o?
Kuş.
Arkada bir şeyler oluyor ama anlamadım başkan, ben sana diyeyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar V S atacak var mı?
V S atılacak adam mısın ya?
Ne?
Kim oğlum böyle aldınız?
Ne?
Elinde S K S gelmiş.
Kardeşim
S K S bot, bot silah kanka.
S K S'nin S K S'nin babası benim oğlum.
Bot silah mı? O zaman V S. Babası siz olun ama ben de oynayayım bari S K S'yi, kabul mü?
Olur.
Tamam.
Olur.
Neyine?
Gel,
Tamam neyine? Neyine atıyoruz? Çıkar vur masaya bir şey.
Uçağına lan, uçağına lan, uçağına var mısın?
<laughs> Ben de V S atmak istiyorum.
Ben ben pembeli.
Pembeli, sen delikanlı adammışsın.
Bizde S K S yok ama biz de elimize alalım S K S.
He.
Gel bakalım ha. Al.
Ha geç geç Fatih'sin bir de.
Oldu mu? Böyle S K S'ci mi olunuyor?
He baba baba hareket. Tamam o zaman geç geç. Uçağına V S atan arkadaşımızla V S atıyoruz. Çok iddialı. Şimdi göreceğiz etinden korkanın kemiği. Biraz rezil edelim ya arkadaşı. Deyip rezil olmamız var bu arada. O kastı biraz. Erkek misin be? Nerede? Neredesin? Gel göster bana kendini bebeğim.
Ey maşallah.
Ya elim
E, aynen aynen. E, ben oradaki elim.
Aa, ben kolsuzum, adam benden daha çok kolsuz. Yapacağım hiçbir şey yok. Yani yargıyı vereceğiz adama. Uçağına vs. Bedavadan bin U C nedir, nasıl alınır? Bak, bu kadar. Bak.
Ayıp oldu ama.
Ayıp oldu diyor. Eee başkan, devam et, devam et, caz yapma. Gel, gel buraya. Hop. Adam yok, yok şu an. O adam öyle birisi yok. Ama avradının canım yok lan. Burada silahını gördüm. Aa, benim hatam, benim hatam.
Aa, alırım hakkını, elim sısın bekle.
Ne yapıyorsun lan deli?
Elim kaydı.
Ee, elin kaydı, ben oradaki elim. Hop. He, ne oldu? Dostlar şimdi sekiz bir çok iddialıydı da bilmiyorum yani, çok hız çıktı ya. Baya. Baksana abi, adam klik atamıyor.
Ya, Sen,
Ya ağlama ağlama, emülatörsün diyor ya. Adam sövecekmiş gibi duruyor ama.
Emülatörde tabi yaparsın bu hareketleri.
He he, oyna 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 oyna. Ben orada mıyım? Bak hareketlere bak, hareketlere. Sözde arkadaş bayağı iddialıydı. Yok uçağına, yok botsun, yok kralsın. Kanka. Kanka, kanka ölüyorsun kanka. Kalk yerde oyna.
Mobil.
Mobil, eh mobil tamam. Kanka, kan
Ya, emülatörde babamla oynarım, emülatörde.
Emülatörde babanla oynar. Babanı çağır, babanla kapışalım o zaman, Allah Allah. Bak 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 bak. Allah'ım Allah'ım. Allah benim hatam tamamen.
A- alırım hakkını böyle.
Ya. <laughs> Neredesin? Bak bak. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Yok artık, yok artık yani.
Var artık, var. Yok artık diye bir şey yok. Var artık.
Sen git Vural abin gelsin.
Vural abim mi?
Tokatlayayım gel.
Vural baba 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 hareketlere bak. Bak bak bak. Daha beni alamıyor, Vural abi alacakmış.
Abi bu kadar basit.
Tam geliyorsun. Bitti. Bu kadar.
Tamam bu kadar. E işte lobide ana bacı, T D M'de abi bana acı. Baksana abi. Adam klik atamıyor. Klik klik atmayan adam benimle V S atmak istiyor. Şaka gibi ya. Bak bak. Allah'ım yarabbim. Neyse uçak bizim de, orası ayrı bir konu. Bak. iki S bitti.
Hangi?
Kanka, kanka olduk. Daha demin babaydı arkadaş, şimdi kanka olduk. Bak. He, he, uçağı hazırla, geliyorum. Yazık kafana. Mermisi çok.
Ben uçağa ne yazacağım onu düşünüyorum.
<laughs> Aynen, sen uçağa ne yazacaksın onu düşün. M yirmi dört mü? Bak M yirmi dört ile de alırım seni. Sıçtık
Bak şu an aldın bak. Şu an aldın, gördün.
Ya reis bak büyük oynuyorsun. Ya leylek, Leyla gibi zıplıyorsun. E e e e e ne oldu e? Allah'ım ya Rabbim e.
Ananı avradını. Gel oradan.
<laughs> İn lan aşağı. Bu vuracağım vuruş sizler için dostlar. İzle. Bitti. İnce. İnce kardeşim. İnce, bayağı ince.
The blue team leads with thirty seconds left.
Ha, üç yüz altmış çekiyor. Laleye bak. Bana. Allah belanı vermesin. O. Dostlar gördüğünüz üzere otuz altı otuz altı vurdum ve yedi vurmuş. Lanet gelsin neyse. Dostlar şimdi arkadaştan davet bekliyorum. Kabul etmiyor lan. Ee, hocam benim bir uçak vardı da oradan bir adet uçağımı alabilir miyim?
Kardeşim atıyorum, gözlerini kapat.
Gözlerimi mi kapatayım?
Aynen.
Niye ki?
Sürpriz olsun da hani uçağı uçağı hemen görmemişsin ne diyeceğim
He, eyvallah eyvallah. Kapattım gözümü.
üç saniye say.
bir, iki, üç. Açayım mı? He? Senin ben ta gel.